Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi yedi sıfır yedi iki bin yirmi beş günlerden pazar. Değerli arkadaşlar, bugün hafta sonu olması nedeniyle ve Türkiye piyasaları kapalı olması nedeniyle gümüşün ons fiyatında ve T L bazında gram fiyatında bir gerileme meydana geldi. Ama bu çok cüzi bir miktarda gerileme. Şu anki fiyat kırk dokuz T L seksen dört kuruş seviyelerinde. Gümüşün A B D ons fiyatı baktığımızda otuz sekiz dolar on yedi sent seviyelerinde işlem görüyor. Ancak bu işlem gören gram fiyatı elli beş dolar seviyesine çıkacağını düşünüyorum. Önce kırk beş dolar olacak, sonra elli beş dolar olacak gümüşün ons fiyatı diye düşünüyorum. Bu tabii ki benim öngörümdür. Burada yapılan paylaşımlar tamamen kendi kişisel paylaşımlarımdır. Hiçbir şekilde insanlara ya da kitlelere yönlendirmek amaçlı yapılan paylaşımlar değillerdir. Yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Sorumluluk kabul etmiyorum. Yatırım tavsiyesi aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri ve buradaki lisanslı insanlar tarafından verilebilir. Benimse böyle buna yetkim yoktur. Kanalımdaki paylaşımların baz alınarak yatırım yapılmaması gerekmektedir. Cemal Yıldız YouTube kanalı olarak finansal strateji ve finansal bilinç kazandırmaya çalışıyorum insanlara. Enflasyon karşısında insanların finansal stratejilerini ve finansal okuryazarlıklarını arttırmaya çalışıyor, çalışıyorum. Sadece yapmaya çalıştığım budur. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa ve video içeriklerim hoşunuza gittiyse Cemal Yıldız iki YouTube kanalına ait bütün videolarımızı beğenip paylaşabilir, altına yorum bırakabilir, kanalımıza abone olabilirsiniz. Kendi sosyal medya mecralarınızda Cemal Yıldız iki YouTube kanalına ait bu videoları paylaşabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, gümüşün Ons fiyatının kırk beş dolar olacağını öngörü olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, özellikle altın ve gümüş arasındaki rasyoyu düşündüğümüzde, jeopolitik gelişmeleri düşündüğümüzde, yeşil enerji sistemlerini düşündüğümüzde gümüşün güneş gibi parlayacağı günlerin geleceğini düşünüyorum. Eğer hatırlarsanız bundan önceki YouTube kanalım olan Cemal Yıldız YouTube kanalımda kapatılan Cemal Yıldız iki Cemal Yıldız isimli YouTube kanalında gümüşün gramının elli lira seviyelerine geleceğini ve bunun da uzun vadede gerçekleşeceğini söylemiştim. O zaman bana afaki rüyalar görüyorsun, sana cinler mi haber geliyor, getiriyor, sen kayıptan mı haber alıyorsun diyenler olmuştu. Bu şekilde yorum yazanlar olmuştu YouTube kanalımın altına. Şimdi görüyoruz ki tarih yirmi yedi sıfır yedi iki bin yirmi beş günlerden pazar, gümüşün gramı kırk dokuz T L seksen dört kuruş seviyelerinde. Bugün hafta sonu olmasına rağmen Türkiye piyasasında küçük bir gerileme meydana geldi. Ama bu gerileme gümüş yatırımcısını korkutmasın. Ee, özellikle altında yapılan astar altın dediğimiz, çekili, çekili altın dediğimiz, hurda altın dediğimiz altın türünün bireysel yatırımcılar tarafından alınmasına kısıtlama getirilmesiyle birlikte insanlar yapabileceklerini, enflasyon karşısında nasıl kendini koruyabileceklerini noktasında kendi içlerinde bir arayışa girdiler. Gümüş bugünkü piyasalara baktığımızda hala altına nazaran ucuz kalmış seviyede. Ama ben bu videoyu tarihe not düşmek için çekiyorum kıymetli arkadaşlar. Ve tarihe not düşmek için çektiğim bu videoda yirmi yedi yirmi yedi sıfır yedi iki bin yirmi beş Pazar günü çekmiş olduğum videoda şunu söylüyorum ki gümüşün ons fiyatı kırk beş dolar seviyelerine ulaşacak ve e, gümüş gramı altmış T L olacak öngörümü sizlerle paylaşıyorum. Ama bu tabii ki uzun vadeli olacak. Çünkü niye? bin dokuz yüz doksan altıdan bu yana Goldman Sachs Bankası gümüş piyasasını domine ediyor. Domine ediyor ve yeşil enerji e, sektörünü de düşündüğümüzde gümüş için asıl parlama dönemi daha ileride. O yüzden fiziksel gümüşü olanlar endişeye kapılıp satın, satım yapmasınlar. Ben iki bin birden iki bin ikiden bu yana gümüş birikimi yapma gayreti içerisindeyim. Ve ben yaklaşık seksen lira, yetmiş lira civarında o yıllarda beş gram on gram demeden, gümüşün gramına bakmadan ne alabiliyorsam alma gayreti içerisinde oldum. Ve şu anda gümüşün gram fiyatı kırk dokuz lira seksen dört kuruş seviyelerinde. Gümüşün A B D ons fiyatına baktığımızda ise gümüşün A B D ons fiyatı otuz dokuz otuz sekiz dolar on yedi sent seviyelerinde işlem görüyor. İşte bugün ufak da olsa bir geri çekilme, o geri çekilme olsa bile ben bu geri çekilmeyi bir insanın yol yürürken yorulup dinlenmesine benzetiyorum. Bu geri çekilme aslında bir bir sıçrayışın habercisi olabilir. Ne yapar orta yaşta bir insan? Yolu yürür yürür yürür. Yolu yürüdükten sonra dinlenir. Bir süre, bir saat, iki saat kadar dinlendikten sonra tekrar yoluna devam eder. İşte gümüş yatırımcısının da böyle olması gerekir. Endişeye kapılıp elindeki fiziki gümüşleri satmak yerine almaya bakın. Arkadaşlar bugün e, fiziki gümüşün beş gramını bulmak çok büyük, büyük sıkıntı. Ancak iki bin birde, iki bin ikide, iki bin üçte, böyle değildi. Ben o yıllarda yatırım yapmaya başladım. Sevgili, sevgili İslam Memiş'e buradan selamlarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sevgili İslam Memiş'in yönlendirmesiyle özel gereksinimleri olan özel bir insan olarak, yani halkın tabiriyle fiziksel engelli grupta yaşayan bir insan olarak altının fiyatının yükseldiğini göz önünde bulundurursak, altın yapamıyorsam gümüş yaparım düşüncesiyle gümüş satın almaya başladım. O yıllarda benim gümüş yatırımı yapmaya başladığım dönemlerde beş gram on gram gümüşler alınabiliyordu. Ama bugün beş gram gümüşün fiyatı bile arttı. Çünkü hem beş gram gümüş bulmak zorlaştı, hem de bulursanız bile neredeyse elli gram fiyatında bulabiliyorsunuz. elli gramlık gümüşün fiyatını beş gramlık gümüşe ödüyorsunuz. Yani bunun mantıklı olanı aslında yapabiliyorsanız, alabiliyorsanız elli gramlık bulyon gümüş almaktır. Ama bugünkü şartlarda bulyon gümüşün de fiyatı yaklaşık üç bin altı yüz lira civarında işlem gördüğünü düşünürsek, bir ev babasının, ev liderinin çocuklarının ve evin giderlerinden kısarak işlem yapması çok büyük bir sıkıntı. Çok büyük bir engel teşkil ediyor. O zaman bizler ne yapabiliriz? Küçük küçük, mesela bu ay diyelim üç yüz lira koyduk. Gelecek ay iki yüz lira koyduk. Gelecek ay yüz lira koyduk. O günkü alım gücümüze göre kendimize bir kumbara hesabı gibi bir hesap, hesap açarız, biriktiririz ve her ay yüz liramızı yolda düşürmüşçesine bu banka hesabına atarız ve elli gramlık bulyon gümüş alma gücüne eriştiğimiz zaman buradaki alım gücümüzü, mesela üç, üç tane evladımız olduğunu düşünelim. İlk alımımızı çocuğumuzun biri için yaptık. elli gramlık bulyon gümüş alımımızı. İkinci alımımızı yine aynı şekilde biriktirmeye başlayarak İkinci evladımız için yaptık. Üçüncü alımımızı yine aynı şekilde biriktirme yaparak, biriktirme usulüyle üçüncü evladımız için yaptık veya geleceğimizi sağlamlaştırmak, enflasyon karşısında daha güçlü hale gelmek için yaptık. Artık burada karar size aittir. Ne diyor atalarımız? Ak akça kara gün içindir diye söylemiş. Enflasyon daha kötü gelecek. Eskiler bilir. Güneşin yakı, yakıcılığına ülker denir. Böyle güneşte bir ülker vardır. O güneşin yakıcı etkisi geldiği zaman o güne ülker denir. İşte o yakıp kavurduğu gibi insanlar enflasyon karşısında yanıp kavruluyor. İnsanlar paralarını faize yatırıyor. Hükümet faizi düşürüyor. İnsanlar borsaya yöneliyor. Borsada yatırımları yapalım. Kendimizi sağlam alalım, gemiyi kurtarmaya çalışalım diye borsaya yöneliyor. E borsadaki alım satım makasına güncelleme getiriyor. Ya da fon alım satımına güncelleme getiriyor. Bildiğiniz gibi önceden fonlar kuruşlarla bile alınabiliyordu. Şimdi sadece yüz T L ve üzeri alımlara izin veriyor. Yani eskiden bir fona yatırım yaparken kuruşlarla bile yatırım yapılabiliyordu. beş kuruş, on kuruş, yirmi kuruş, bir T L, bir T L'ye bile örnek veriyorum altı yedi tane fon alınabiliyordu. E şimdi en az yüz lira olması gerekiyor bir fondan satın almak için. E zaten senin Türk milleti olarak para birimin iki yüz lira. E böyle bir enflasyon karşısında insanlar ne yapsınlar? Özellikle bu yönetim sisteminin almış olduğu kararla, kararlarla birlikte insanlar nasıl enflasyondan kendini koruyabilir? Yani insanlar oraya gidiyor, balıkçının balık ağı gibi enflasyona yakalanıyor. Buraya gidiyor, kanunlar kıs kanunlar ve yönetmenlikler kısıtlıyor. O zaman bu insanlar ne yapacak? Bu enflasyon çarkından nasıl kurtulacak? Ensesi kalın olanlar bu dünyada barınacak da zayıf insanlar barınmayacak mı?
Komşusu açken tok yatan bizden değildir diyen bir peygamberin ümmeti değil miyiz bizler? E o zaman Rabbine hep bana demenin ne anlamı var? Bakın, sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa Efendimiz ne buyuruyor? Zekat sistemini buyuruyor. Zekat sistemi aslında bugünkü devletin vergi adı altında almış olduğu birçok kalemden daha faydalı bir sistemdir. Ama zekat sistemini iyi ve doğru anlamak gerekir. Malınızın kırkta birini verin diyor. Ama şu anki enflasyon ve vergi sisteminde malın kırkta biri, malın kırkta biri değil. Neredeyse yarısı, hatta yarısından daha fazlası devlete vergi olarak gidiyor. Peki bu reva mıdır arkadaşlar? Ben size soruyorum. Bunu benden daha zeki olan insanlara soruyorum. Fikirlerinizi merak ediyorum. Bu yüzden Cemal Yıldız YouTube kanalına abone olarak, Cemal Yıldız iki YouTube kanalına abone olarak videomuzu beğenip paylaşmayı, like atmayı ve fikirlerinizi yazmayı, hiç değilse bir kalp emojisi bırakarak yanımızda olduğunuzu göstermeyi, bizi nereden izlediğinizi yazarsanız da o yaşadığınız ile selam göndeririz. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Mutlu günler diliyorum.